Şöyle bir stand yapılmış ödül töreni için. Tabii birinci buraya çıkacak. İkinci şuraya, üçüncü buraya. Üçüncü daha aşağıda, ikinci ortada, birinci de en yukarıda olacak. Şimdi boyları verilmiş. 178, 165, 186 santimmiş. Yalnız bu standa çıktıkları zaman üçünün de boyları eşit oluyormuş. Eğer boyların eşit olmasını istiyorsak, yani işte şöyle bir durum var aslında. Tam cepheden gördüğümüz zaman böyle görmeliyiz. Şöyle. Birinci buraya çıkıyor. İkinci buraya, üçüncü buraya. Şimdi şöyle olmalılar ki bir kere boyları aynı seviyede olacak. Yani hepsinin boyu şuraya ulaşmış olacak mesela. Bu seviyede olacak. Birinci şöyle olmalı boyu. İkincinin boyu bu olmalı. Üçüncünün boyu da bu olmalı. Şimdi hepsinin boyu aynı çıkacaksa üçüncü en uzunları olmalı. Bunların en uzunları 186 santim. Demek ki üçüncü bu olacak. 186 santim. Şimdi 178 santim olan ikinci olacak. O da şu olmalı. Birinci olan en kısaları olmalı. Çünkü en üstte kaldığı halde hep eşit çıkıyorsa bu boyu en kısa olan demek. 165. Bir de şu aralardaki mesafeler verilmiş. Birinci ve ikinci arasındaki mesafe y'ymiş. Şu aradaki mesafe, şu arası y. Şurası. Burası y. İkisinin farkı y. Ya da 165'e biz y eklersek 178 gelir. Şunu yazalım. 178 ile 165'in farkı y olacak. İkisinin farkı. Buradan da y eşittir 13 gelir. Ötekine gelelim. Şu aradaki mesafe x. Şu arası. Şöyle. Bu da şu ikisinin farkı. Yani 186 ile 165'in farkı. Demek ki 186 eksi 165 x'e eşit. Bunların farkı da 21. Evet. X eşittir 21. Bizden istenen ikisinin toplamı x artı y, yani 21 artı 13, bu da 34 gelir. Toplamları 34.